Hocam o anladığım yeri e, yorumlayabilir miyim? O şeyi, erkekliğini hani kadınlık olarak bahsediyor ya bir yerde.
Hı hı.
Şey diyor. Hani erkek erkeğim diyorsan aslında kendini kadınlığa teslim ediyorsun. Ama insanım diyorsan kendini bir şey insanlık anlamında bir şey diyorsan ben insanlık olarak yani ruhum vicdani olarak yapıyorum.
Evet.
Bir şeyleri özüme dönük yapıyorum diyorsan bir şey teslim etmiyorsun kendine. Çünkü diğerinde e, maddi bir şey var. Yani sen kendini başka bir şeye teslim ediyorsun. Bir duruma ama onda direkt kendinsin. İnsanlık olarak.
Evet.
Ben böyle anladım.
Yani erkek veya kadın olman e, sonraki planla alakalı bir şey. Yani ruhun cinsiyeti yoktur.
Evet.
Oysa burada duramazsın. İğrenmeni burada ve şimdin ile öten arasına koyma. Ötene giden yol cehennemden, aslında sana özgü cehennemden geçer. Ve orada dipte dizlerine kadar çıkan molozlar var. Havası milyonların nefesiyle kirlettiği havadır. Ateşleri cüce arzular, şeytanları da asılsız işaret levhalarıdır. Tiksindirici ve iğrenç olan her şey sana özgü cehennemin. Başka türlü nasıl olabilirdi ki? Diğer bütün cehennemler en azından görmeye değer ya da eğlenceliydi. Oysa bu asla cehennem değildir. Senin cehennemin tapınağından bir lanet ve tekmeyle çıkarttığın her şeyden oluşuyor. Kendi cehennemine adım attığında güzellikte acı çeken biri ya da gururlu bir parya gibi geldiğini düşünme asla. Bir aptal ve meraklı bir budala gibi geldiğini ve masandan düşen kırıntılara hayretle baktığını düşün. Gerçekten öfkelenmek istiyorsun ama aynı zamanda da öfkenin sana ne kadar iyi uyduğunu görüyorsun. Cehennemi gülünçlüğün ki kilometrelerce uzanıyor. Sayıp sayabilirsen ne ala. Küfrün hayat kurtarıcı olduğunu göreceksin. Öyleyse eğer cehennemden geçersen yoluna çıkan herkese gerekli dikkati göstermeyi unutma. Küçümsemeni ya da öfkeni uyaran her şeye sessizce bak. Böylece benim solgun kızda yaşadığımı sen de gerçekleştirmiş olursun. Ruhsuza ruh verirsin ve böylece korkunç hiçlikten çıkıp bir şey olabilir. Böylece kendi ötekini tekrar hayata kazandırırsın. Değerlerin seni şu an olduğun şeyden uzaklaştırmak, kendinin önüne ve ötesine koymak istiyor. Varlığınsa seni kurşun gibi dibe çekiyor. Aynı anda ikisini birden yaşayamazsın çünkü onlar birbirini dışlarlar. Oysa yolda ikisini birden yaşayabilirsin. Öyleyse seni yol kurtaracak. Aynı anda hem dağda hem vadide olamazsın. Ama yolun seni dağdan vadiye, vadiden dağa götürür. Çok şey eğlenceli başlar ve karanlık cehennemin düzeylerine gider.
Ertesi gece kendimi yine gösterişsiz, karlarla kaplı bir ülkede dolanırken buldum. Gri akşam göğü güneşi kapatıyor. Hava nemli ve ayaz. Güvenilir görünmeyen biri bana katıldı. En dikkat çekici yanı tek gözünün olması ve yüzündeki yara izleri. Yoksul, giysileri kirli bir berduş. Fırça gibi kara sakalları uzun zamandır tıraş yüzü görmemiş. Yanımda her olasılığa karşı kullanılabilecek iyi bir yürüyüş değneği var. Lanet bir soğuk var diyor. Bir süre sonra onaylıyorum. Daha uzun bir duraksamadan sonra nereye gidiyorsun diye soruyor. Ben en yakın köye gidip orada gecelemeyi düşünüyorum diyorum. O, ben de aynı şeyi yapmak isterdim ama herhalde yatak bulamam kendime. Hiç paran yok mu? Bir bakalım, işsiz misin? Evet, devir kötü. Birkaç gün öncesine kadar bir çilingirin yanında çalışıyordum ama o da iş yapamaz oldu. Şimdi yollara düştüm, iş arıyorum. Bir çiftçinin yanında çalışamaz mısın? Tarlalarda her zaman işçiye gerek olur. Çiftçi yanında çalışmak bana uygun değil. Sabah erken kalkmam gerekir. İş ağır, maaşı düşüktür. Evet ama kırlar şehirlerden daha güzeldir. Kırda hayat sıkıcıdır, kimseye rastlamazsın. Evet ama köylüler var. Köylüler budala olur. İnsanın zihni donuklaşır orada. Şaşkınlıkla baka kalıyorum. Ne yani, hala zihnini çalıştırmak mı istiyorsun? Zihnini uyarmayı sonraya bıraksan da önce ekmeğini kazansan. Söyle bana, şehirde zihnini uyaracak ne var? Akşamları sinemaya gidebilirsin. Çok iyidir, hem de ucuz. Dünyada olup biten her şeyi öğrenirsin. Kaçınılmaz olarak cehennem aklıma geliyor. Orada da dünyadaki bu kurumu küçümseyen ve kendinden başka herkes beğendiği için bunlardan uzak duranlara yönelik sinemalar var. Sinemanın en çok hangi yönüyle ilgileniyorsun diye soruyorum. O, her türlü müthiş gösteriyi izleyebilirsin orada. Evlerin duvarlarını tırmanan bir adam vardı. Biri de başını kolunun altında taşıyordu. Hatta biri ateşin ortasında duruyordu ama yanmıyordu. Yaptıkları şeyler gerçekten de olağanüstü. Zihinsel uyarılma dediği şey de bu işte. Bekle. Bu gerçekten de olağanüstü. Ermişler de başları koltuklarında gezmiyor muydu? Aziz Francis, Aziz Ignatius göğe yükselmemiş miydi? Kızgın ocaktaki üç adama ne demeli? Azizlerin işleri tarihsel sinema olarak görmek dine küfür değil mi? Bugünün mucizeleri mitolojik değil, teknik. Yoldaşıma duygulu gözlerle bakıyorum. O dünyanın tarihini yaşıyor. Ya ben? Kesinlikle çok iyi yapılmış. Buna benzer başka şeyler gördün mü diye soruyorum. Evet, İspanya kralının öldürüldüğünü gördüm. İyi de o öldürülmedi ki. Evet ama fark etmez. Sonuçta lanet kapitalist krallardan biriydi. En azından birini hallettiler. Hepsini halledebilseler insanlar özgürlüklerine kavuşurdu diyor. Tek bir söz daha söylemeye cesaretim yok. Adam kahramanlık öyküsünün akışında tam ortasında duruyor. Uyuyan halka tiranın katlini duyuruyor.